Düzeltirsiniz ya da şikayet dava açarım dedi. Ondan sonra bir baktım hiçbir şey olmuyor internet aman abi.
He. Allah'ım.
Valla. Dedim dava açarım dedim size. Ne oğlum boşuna mı para ödeyeyim ben yoksa?
Yani kardeş.
Solda bir üçlü var. Tam, tam arkamızda.
Neredeler la? Uuu adamlar en iyi.
İki kişi de arka tarafa indi. Öbür taraf var ya. Fabrikaların o yere.
Adam adam. Susun. Şimdi ses kalsak. Adam yanımda çıkıp gitti la.
Hı?
Nerede?
I need a weapon.
Biri dışarıda baygın. En altta biri.
Burası sen yemin ederim.
I need a weapon.
Havayla gezdim ha.
Ya ha bulamadım oğlum bir tane. Kardeş silahını atsana ne var? 556 mermi var mı?
Al o sana. Al al al.
Aşağıda adam. 556 mermi.
Geliyor. Yukarı çıktı. Yukarı çıktı. Biri baygın. Yukarıda yukarıda ikisi. Biri baygın.
Oyn
De senin kardeş.
Sabah belli, sabah belli bir te- Olmuyor da bilir. Mermiyi biraz... Aha adam koşuyor şurada.
Düşman görüldü.
İkisi de koşuyor vallahi.
Aynen. Alalım mı?
Sıksak mı ki?
Sık sık.
Biri düştü. Çok güzel. Ötekinin de canı cacık. Bas bas abi.
Şunu bitirek de.
Nerede ki öteki? Nereye kaçtı ki?
Şurada şurada. Kaçtı.
Düşman görüldü.
Tepenin ardına kaçtı.
Kayanın orada mı?
Kaçıyor.
Ya bu nasıl oluyor?
Ahmet.
Meyilde meyilde.
Ya amını s**eceğim ya.
Biri baygındı.
Güzel sıkıyor.
Biri yere yatmış haberiniz olsun ha.
Tam zaten o tektir. Diğeri bir
Oğlum iki kişiler zaten. Tek adam.
bir Can da yoktu onun bayağı ya.
Yeri güzel ama.
Aynen.
Yere yatmış dikkat edin ha bak.
Bekle bir numara beraber gidelim.
Sanki şurada bir şey gördüm. Yok yanlış görmüşüm.
O mu?
Burak git benim M24'ü al.
Yok burada. Tamam.
Tamam bitti. Hani la M24'ün mü var?
Burak git M24'ümü al. He.
Nerede?
Oğlum arabanın orada öldüğüm yer lan.
Abimin.
Burada 556 var. Sen gel.
Aha. O. Oo. Botumu çaldın ama bana sıkıydı o.
Vallahi bir an refleks ya. Seviye 3 çanta var burada. Yoksa.
Vallahi bilmiyorum ki.
Çünkü diğeri dumana gitmesi lazımdı şimdiye kadar. Aa araç geldi.
Nereye gidelim ki? Aha araba.
Düşman görüldü.
Durdular mı onlar?
Yok.
Gittiler mi?
Tepeye doğru geçtiler de tepeden sonra durabilir. Cover alıp durabilir. En son
Hangi tepe acaba?
Düşman görüldü.
en son oradalardı.
Göremedim ki ben.
En son o tarafa gittiler.
He. Tamam.
Oradan cover şey bittiği zaman git git.
Ya gidek sen o drop'u çöz dedim. Bezim bitti.
Bak piramitte 20 saniye sonra kaybolacak. O adamlar tepemize inebilir.
Gidek hemen şu sağ evleri alalım hemen.
Adam yoksa burada. Olabilir ama. Bir an ses. Araç var, araç var, araç var, araç var.
Yok yok sen o drop... Aha var var adam araç var.
Duruyor.
Evin dibine giren bari. O bence bu adam ha tek kişi olan. Daha yeni bizim yanımızdan geçen.
Olabilir.
Gel basak evi.
Olabilir. Geliyorum. AVM çıktı.
Çok güzel.
Tamam girsene içeriye. Nerede lan bu adam? Bırakıp kaçtı mı? Ne yaptı bu?
Ya buralarda bir yerde yatıyordur mutlaka ya.
Oğlum adam sizi pusuya düşürdü haberiniz yok.
Nasıl pusuya düşürüyor?
O şimdi yerlerde kefenleniyor.
Olabilir de. Turabı da mı görmedi ya? Vallahi her yerde olabilir. Piramitler de kayboldu.
Çok bir durumumuz yoktur. Ama AVM verirse alırım yani.
Aynen. İşte verir mi? Ama nerede drop'u da göremedim.
Ha üstümüzde.
Ver.
Tam üst yanımıza indi.
<laughs> Allah.
Tam.
Şansa bak ya. Dur ben açayım mı? Açayım sen al içini. Şey var ya.
Aç.
Re
Gö- görevin mi var?
görev var.
Aç aç. Ne var? Ona göre gelen gelmiyor.
Gro Groza. Groza Groza.
Tamam boş. Ya bu başka. Kapımızı ört. Ceylan ya.
Örtüm örtüm. Bir de A geldi.
Aha buggy. Bırak gelsin. Sıkma. Arkada.
Valla
Keşke sıkmayaydı.
vallahi geç şey yaptım ya duymadım. Kusura bakma onun için.
Hile sıkak.
Ama gelmez o aracı görme de gör.
Onda scope falan da vardır aslında.
Ha araç araç geçiyor.
Aha.
Hile mi lan bunlar? Adam güzel.
Tepe. Tepe sıkıyor.
Hareket halinde sıkıyorlar gördün mü? Alan verdi. Alan arkamıza.
Vallahi hiç görmedim ama.
Adamlar araç hareket halinde sıktılar ha.
Arka.
Bence biz buradan gidelim.
O zaman onlar bur burayı basarlar onlar.
Aşağı geçelim alana girelim. Çünkü burası tepeden avantajsız. Avantajımız fazla yok burada.
Tamam.
Ya araçla gidelim ya da direkt atlayalım bir koşalım. Çünkü onlar bizi
Araçla gidelim ya. Riske atmıyor kendimizi.
ya adamlar bizi görmedi. Başkasına sıkarken mermiler bize geldi.
Aşağı düş.
Vallahi adam sayısı var. Ara geliyor bak şuradan geliyor.
Araba.
Bak geliyor. Alalım şunu. Şurada şurada bak koşuyor. Yerde uzanmış. Yedi bir tane.
O nasıl yemedi lan?
Yedi. Benden bir tane yedi. Drop düşüyor.
Şunların, şunların önüne bakak tabii.
Bak bak mermi varsa al fazladan ya. Beş Vallahi scope varsa geleyim ben de.
Scope bulak ya. Sıkıyor. Biri.
Sana mı deniyor?
Bana bana denemiyor ama.
Şey taraftan sıkıyor ya.
Oo.
Var mı scope?
Mermi var burada. Scope 6 buldum, aldım.
Fazla yok değil mi?
Şuna bir bakacağım. Belki bunda da vardır.
Gelin ben mermi alayım ya. Mermim az kaldı.
3. Aynen mermi çok. Ben de sana atarım istersen.
Tamam geldim geldim.
Aa, attım hatta.
Geldim. Fazla durmayalım burada. Scope yok değil mi fazla X?
4 6 <laughs> vardı aldım.
Tamam tamam hiç sıkıntı yok hiç sıkıntı yok.
Yerimiz geliyorum ben de.
Ben tekrar eve girdim. Yerimiz iyi değil mi? Bence iyi.
Yerimiz iyi şu an. Uf.
Alana göre şimdi aha.
Benim oyun donuyor.
Nerede sıkıyor?
Biz sana mı deniyor?
Nerede sıkıyor lan o?
O şey tarafından sıkıyor ya.
Yok bana denemiyor
240 240. Sağdan gelen olmazsa Aa bak sağda adam var. Adam var adam var.
Adamı gördüm.
Düşman görüldü.
Adamı tam gördüm. Beni öldürdü orada sıktı. Haydi.
Bir hile olabilir mi ya? Ya.